Bade.
Ben
Efendim. Şu kız sana sinsi sinsi niye bakıyor? Bilmem. Ya ne sinsisi? Nereden anladın? Aa, bilmiyorum. Bana öyle gelmiş olabilir. Neyse biz yemek sipariş edelim.
Eski.
Şu sinsinin elbisesine bak. Şu yanımızdaki kişi, şu kısa.
Eski. Elda.
Ha.
Ee, bir şey söyleyeceğim sana, bir gelsene benimle.
İşte, işte diyorum ki sana. E, şuradaki çocuk, şuradaki kızla konuşuyor sinsi sinsi.
Ha evet. Ben de onu çektim.
Şu kız hakkında baksana hiçbir günah yok.
Ha.
Ne güzel elbise giymiş, yemek yerini seçiyor.
Ay biz bu, bu arada aklıma geldi. Biz niye yemek yemiyoruz?
Evet.
Hadi hadi.
Oh, gideyim de şuna laf atayım. Aha.
Ay.
Aa, merhaba bade şe- badem şekerim. Sen niye bana sürekli badem şekerim diyorsun? Ben senin badem şekerin falan değilim. Aha, öylesin canım. Seni bir yiyeyim de gör. Ne diyorsun be? Ben senin badem şekeri değil, yumurta bile olamam. <laughs> Harika söyledin. Hmm, sonra seninle görüşmezsek bana da Ela demesinler.
Elda.
Ela adı.
Ay bunu Elda. Ela ile kavga. Elda.
Yine seninle uğraşamazdım. Efendim.
Şey, e, bu yani biz ona bir şey değil desek mi ki bile yoksa öyle.
Bırak şu siz kıza sonra bir, asıl bize laf atarsın. Biz onunla sonra konuşuruz. Evet çocuklar. Ne istersiniz?
Ay biz zaten alacağım ben de karnım çok acıktı. Ay ben yemek alıyorum.
Merhaba. Merhaba kızım. Ne istersin? Bir tane pe peynir ekmek arası alabilir miyiz? İki tane. Tamam.
Yok şuradan tavuk az.
Hazırlanıyor.
Ama bir espri yapamadım. Ben hemen bunu yerim. Teşekkürler. Of, yanlış koyduk. Her şeyi yanlış yaptık. Çek şunu. Of. Gel şu sisini yanına oturmasak mı diyorum. Sensin de sinsi badem şekeri. Ah. Daha yemeklerini doğru düzgün koyamıyorlar be. Hatta yemek gebe, gebe kedisi, kediye veri koyamaz ki. <laughs> Sus be. Sana badem şekeri diyor işte. Badem şekeri kedi yemeğini koyamadığına göre. Sen onun badem, badem şekeri değil. Evet, bana lakap takmalı, takması hiç hoşuma gitmiyor. Benim adım Bade. Duydun mu? Kızın adı Bade'ymiş.
Evet.
Hmm. Ama bir gün tanışmam gerekiyor. Neyse ki burası yatılı okulu. Başkanın odasına gitmek yasak değil.
Evet. Ama eve de gidebiliyoruz bazen.
Bir dakika, oda numarası sorayım. Abla. Efendim kızım. Şuradaki kız var ya. Hangi? Adı Bade'ymiş. Mavi elbiseli. Uzun. Ha evet. Um, onun oda numarası kaç biliyor musunuz? kırk iki. Ha, teşekkür ederim.
Niye sordun numarasını? Şey için değil mi?
Evet, kırk ikiymiş, gideceğim.
Tamam hadi. Hayır, önce yemeğimizi yiyelim daha ya.
Evet. Dur ben bir de iki tane karpuz alayım işte. Zaten yemiştik biz yemeğimizi.
Hadi gidelim şimdi.
Artık biz yemeğimizi yedik, biz de gidelim.
Oho.
Kanka gel. Sima.
Aa, acıdı mı? Ay yok, acımadı. Sana, sana bir şey oldu mu? Yok, bana bir şey oldu. Sana bir şey oldu mu? Sana bir şey olmadı yani. Yok, bana da olmadı. Ha tamam, pardon. Tamam, sana da pardon. Adını öğrenebilir miyim? Bade. Aslında duymuştum. Neyse, söylemeye gerek yok. Peki arkadaşın adı nedir? Ben mi? Evet. Benim adım Yaren. Irmak. Benim adım Irmak. Peki senin arkadaşının adı ne? Benim arkadaşım bu Damla. Tanıştırayım, bu Damla. Bu da Yaren.
Merhaba.
Ben de Bade. Ben de Elda. Hmm, garip bir isim ama güzel. Senin ismi de çok güzel. Hem de badem şekeri diye bir lakap takmanı çok güzel. Fakat badem şekeri lakabını çok kötü kelimeler için kullanabiliyorlar. Evet, badem şekeri ben de çok severim. En sevdiğim yemektir. Hmm. Ben de çok severim gerçekten. Özellikle baklavanın yanında yerim. Hmm. Hadi gelin size odamı gösterebilirim. Ablaya sormuştum numaranı, aslında sana ziyaret etmeyi düşünüyordum. kırk ikiymiş. Aa, evet. Hadi gelin odamı ziyaret edelim, sonra beraber oynayalım. Tamam. Gelin. Ben tavuk döner yaparım. Siz sadece beşe kadar sayın. Gözünüzü kapatıp.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş.
Of, beş saniye çok az bir süre. Yalnızca bir tane, bir, bir tane ve bir tavuk hazırlayabilirim. Tamam. Geniş altını doldurabilirsin onunla. Aa, tamam. Bizim yemek çantamız olsun. Her akşam yemeğinde bunları yeriz. Bak, ben bunu koyayım. Tamam. Ama bayağı iyi fikirdi. Sıra bende olsun. Tamam Defne. Ben koydum. Hmm, pekala. Ben bak, bir tane bunu ve az önce yaptığım sosisi koyacağım. Benim akşam yemeğim bu kadar.
Durun şimdiye kadar yapmış olanlar yerine çantalarını getirsinler. Bu sefer tatlı koyacağız.
Ama ben yap biz yapmadık. Yapmayanlar hiç yapmadı.
Ya ana yapacak işte zaten.
Ha. Ha doğru, anladım anladım. Telefonlar.
Al. Tamam, teşekkürler. Ben ikimiz de kek rulo hazırlarım. Bir de iki tane çikolatalı waffle. Çok hızlısın ve çok güzel yemekler yapıyorsun. Teşekkürler, tabii ki benim görevim. Oo.
Ben de yapmak istiyorum onu.
Tamam. Ben sana hemen yaparım. Bir şey dikkat et şuna be. Hiçbir şey dikkat etmiyorsun. Evet tamam. Şimdi ben yapayım. Kendime çilekli waffle, sandviç ve kek hazırladım. Tamam. Şimdi sıra ben. En son sen varsın Damla. Burada uyumasın, emin misin?
Tamam.
Ben kendime yumurtalı ekmek, jelibon karpuz ve muzlu bir değişik bir tatlı ve başka bir şey hazırlamadım. De portakallı suyu. Ben kendim bir şey hazırlamayacağım. Tamam. Çekilin.
Bir dakika, ben geleceğim. Merhaba arkadaşlar, bugün çok güzel bir video oldu. Teşekkür ederim sizlere izlediğiniz için. Bay bay.